Herkese merhabalar. Sömestir tatili geldi.
Oley!
Artık dinlenme zamanı, artık eğlenme zamanı, artık enerji depolama zamanı. Sömestir tatiline hoş geldin diyoruz. Tonguç'um ben de senin kadar sevinçliyim. Mükemmel bir şekilde şimdi ne yapıyoruz Tonguç'um?
Koltukları dik konuma getirelim.
Hayır, koltukları dik konuma değil, koltukları eğik konuma getiriyoruz. Neden? Çünkü artık dinlenme zamanı. İlk yarı bitti. İlk yarıda Arjantin kazanmıştı. Pardon, kafam karıştı, <laughs> Dünya Kupası'na gitti. İlk yarıda biz kazandık. Kimimiz takdir aldı, kimimiz teşekkür aldı. Herkesi tekrar alkışlıyoruz burada bir kez daha. Çok zor bitti diyen arkadaşlarımız olabilir. Hala vaktim var toparlarım diyen arkadaşlar olabilir. Hocam biz şimdiden LGS'ye başladık. Çok iyi değerlendireceğiz bu sömestri diyenler olabilir. Ama öncelikle şunu söyleyelim. Artık 2 gün, 3 gün ara verelim, bir düşünmeyelim. Yani okuldu, görevlerdi, yazılılardı, geleceğimdi, LGS'ydi. 2-3 gün dinlenmek hakkımız. Bir enerji depolayalım. Sonrasında zaten mükemmel bir şekilde hem tekrarlarımızı yapacağız hem de enerjimizi depolayacağız. Sömestr önerisi olarak birinci önerimiz nedir Tonguç'um? Dinlenmemiz gerekiyor. Hazır mısın dinlenme Tonguç'um?
Hazırım hocam.
Harikasın. Sen de dinlenme olduğu zaman hemen hazır oluyorsun. Tebrik ediyorum seni. Sömestr tatilinde en önemli şey dinlenmek. Çünkü dinlenmek de çalışmaya dahil. İkinci döneme bomba gibi girmemiz için mutlaka dinlenmemiz lazım. Oyunlar oynayacağız ama ben online oyunlar yerine dışarıda arkadaşlarımızla basket oynamak, futbol oynamak, bahçede, sokakta vakit geçirmenin çok daha değerli, çok daha fiziksel anlamda da, zihinsel anlamda da bizlere fayda olduğunu düşünüyorum. Tabii ki online oyunlarda oynayan arkadaşlarımız olacak. Onlara da bir şey diyemeyiz. Onların da hakkı ama dışarıda vakit geçirmek çok çok daha değerli olacaktır arkadaşlar. Tatilin olmazsa olmazı kitap okumak. Neden? Çünkü kitap okuduğumuzda hem zihinsel gelişimimiz artıyor, hem dikkat yeteneğimiz artıyor, hem de Türkçe kelime dağarcığımız gelişiyor. Gelecek sene gireceğimiz LGS'de de kitap çok çok değerli. Dolayısıyla mutlaka kitap okumamız gerekiyor. Sosyal aktivitelere yer verebiliriz. Ailemizle birlikte yürüyüş yapabiliriz. Arkadaşlarımızla gezebiliriz. Dışarıda geçireceğimiz zaman çok çok değerli. Havalar da bu aralar o kadar soğuk gitmiyor. Zamanınız eğer varsa ve dışarıda gezebiliyorsanız da mutlaka tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Artık biraz oksijen depolama zamanı. Şuna da dikkat edelim. Geç yatıp geç kalkmayalım. Çünkü uyku düzenimiz bozulursa bu bizim hem fiziksel gelişimimiz için zararlı. Çünkü şu anda ne kadar iyi erken uyursak boyumuz o kadar uzuyor, beynimiz o kadar gelişiyor. Dolayısıyla sakın sakın geç yatmayalım. Telefona kendimizi tamamen kaptırmayalım. Beslenmemize de mutlaka dikkat edelim. Çünkü bizler yediklerimize dikkat etmezsek beynimiz de fiziksel gelişimimiz de olumsuz etkileniyor arkadaşlar. Ve şunu da unutmayalım. Erken kalkan yol alır. Yani LGS süreci için şimdiden yapacağımız çalışmalar bize çok büyük faydalar sağlayacak. Yani şu anda sizin belki günde çözeceğiniz bir 10 soru, 20 soru gelecekte sizi 200-300 soru çözmekten kurtaracak. Gelecekte size çok iyi liselere Galatasaray, Kabataş, Beşiktaş Anadolu Lisesi ya da İstanbul Fen Lisesi, Ankara Fen Lisesi, İzmir Fen Lisesi gibi okullara girmenizi sağlayacak. Hedefinizi belirleyin ve yeni hedeflere de mutlaka yelken açın. Bizler sizlere zaten süper taktikler vereceğiz.
Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Taktik olmaz olur mu Tonguç'um? Mutlaka taktiklerimiz var. Bu taktiklerle sizler zaten LGS'de de 7. sınıfta süper başarılara yelken açacaksınız. Hatalarımız olacak tabii ki. Bu süreçte, bu yolculukta hatalar yapacağız. Hatalarımızı kutularımıza biriktireceğiz. Yani sorular çözerken mesela diyelim ki 7. sınıfta ödevlerimizi yaparken hatalarımız çıkmadı mı? Bu hataların üzerinden geçeceğiz. Şimdi yeni ödevler vereceğiz. Çok güzel ödevlerimiz olacak.
Ödev güzel olur mu hocam?
Ödevi güzel olacak. Birazdan göstereceğim nasıl olacağını.
Burada bu soruları çözerken yaptığımız hataları da mutlaka not etmemiz lazım. Çünkü ileride 7. sınıf bursluluk sınavlarında ya da LGS'de bu hataları yeniden hata yapabiliriz ya da bunları iyi öğrensek onları da hata yapmayıp hepsini mükemmel bir şekilde doğru yapabiliriz. Sizler için birinci dönem LGS temelli full tekrar kampımız geliyor. Hedef burada LGS arkadaşlar. Yani matematiği LGS açısından, Türkçeyi LGS açısından, feni sosyali LGS açısından mükemmel bir şekilde tekrar edeceğiz. Sonrasında 7. sınıf soru bankamızdan, 7. sınıf sayısal soru bankasından süper ödevlerimiz olacak. Bu ödevlerde takıldığımız sorular olursa karekod okutarak soruların çözümünü uzman hocalarımızdan dinlemeyi de unutmayalım. 7. sınıf full tekrar kampımıza mutlaka katılın. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. 7. sınıf soru bankalarınıza mutlaka alın arkadaşlar. Buradan süper mintoş ödevlerle süper başarılar yapacağız. Full tekrar kampında başarıdan başarıya koşmak istiyor musun Tonguç'um?
Evet hocam, istiyorum.
Harikasın. O zaman hadi bakalım sizleri de arkadaşlar kampımıza bekliyoruz. Şimdiden hepinize iyi tatiller. Ödülü soru yorumlarınızı yazın. Mutlaka bizlere yollayın. Hadi bakalım.